Denenene, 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 denenene.
Buyurun.
Beyefendi, bizim mahallede dün akşam çöpleri toplamıştınız.
Evet.
Yalnız gece bazı vatandaşlar tekrardan siz çöp topladıktan sonra mahalleye çöp bırakmışlar. Bayağı bir etraf çöp olmuş. Bu sokağı temizlemek için size zahmet bir kamyon, bir arkadaş gönderebilir misiniz?
Tabii ki de göndeririz.
Çok teşekkür ederim, bekliyorum. Kolay gelsin, iyi günler.
Bay bay. Allah, hemen gideyim bari. Patron kızar. Buyurun, o benim. Aa, ben temizleyeyim şöyle bakayım.
Beyefendi çok hızlı geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek efendim? Direksiyon başına geçtiğimiz zaman biz de birazcık alışıyoruz.
Vallahi sağ olun, çok teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi her tarafı batırmışlar.
Evet. Gerçekten batırmışlar her yeri. Tamam.
Çöp kamyonu da çok güzelmiş.
Evet. Güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Allah, yangın çıkmış. Komşular koşun. İtfaiye haber verin komşular. Lütfen. Bütün arabalar yanıyor.
Yangın! Nani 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 nani.
Ah, geldi itfaiye, hadi.
Tabii. Tamam, ben söndürüyorum.
Allah razı olsun sizden itfaiyeci bey. Şu arabaları söndürün. Lütfen söndürün şu arabaları çabuk. Yandı arabalar. Herkesin arabası yandı.
Sönüyor. Ay, yavaşça söndüler, hallettik.
Çok teşekkür ederiz ama çok hasar almışlar ya. Elinize sağlık.
Evet.
Elinize sağlık. Allah razı olsun. Yine şu arabaları kurtardınız. Bakın burada askeriyenin araçları vardı. Onların sevkiyatı vardı. Hepsini kurtardınız. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek efendim?
İyi görevler.
Tabii.
Ya ben şimdi ne yapacağım bu yanmış arabaları? Bu yanmış arabaları ne yapacağız şimdi? Bunların hepsini nasıl götüreceğiz? Hepsini tek tek çağırsak zor gider bunlar. Büyük bir tane çekici çağırmamız lazım. Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Efendim?
Usta bize bir tane çekici lazım. Büyük çekici olması lazım ama büyük olsun.
Tamam.
Hemen bizim 4-5 tane araç var, yandılar. Size zahmet onlar servise çekilecek. Acele ederseniz.
Tamam, ederiz. Teşekkürler.
Sağ olun, kolay gelsin.
Bay bay.
Vallahi şu çekici gelse de şu arabaları göndersek. Mahvoldu milletin arabası ya.
Geldi.
Usta hemen yükleyelim arabaları.
Tamam. Şöyle yükleyelim. Şöyle.
<laughs> Uçtu araba.
Oho. <laughs> Araba hep Yok.
Usta sen nasıl bir kamyon getirdin öyle?
Ya bizim şirketin kamyonları böyle işte. Diğer arabalara
Tamam onlar zaten gidecek usta, teşekkür ederiz. Onlar gidecek servise. Öbürküleri sonra götürürsünüz.
Bay bay.
Yalnız sizde bir tır var mı? Bizim askeriye bir sevkiyatımız var.
Var tabii.
Bunları servise bıraktıktan sonra getirir misiniz?
Tabii ki getiririz.
Teşekkür ederim. O zaman siz bunları servise bırakıp gelin hemen askeriye olan sevkiyatı yapalım size zahmet.
Tamam.
Usta ne yapıyorsun? Arabaların hepsini kırdın. Zaten yanmıştı. Bir de sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yok ya.
Yazıktır arabalara ya. Zaten yandı arabalar.
Tamam işte.
Oy oy.
Yanmıştı zaten.
Ya yanmış arabalar, bir de sen ne yaptın? Yere düştü kamyondan hepsi.
Tamam işte zaten yanmış.
Hadi inşallah bak bu askeriyenin şakası olmaz yalnız ha. Düzgünce götür. Usta şunlar bak. Oradaki helikopter, uçak, tank. Güzelce sana zahmet yükle.
Şöyle kapıyı şuraya koyayım. Tank. Uçak.
Bunları yalnız dökme.
Oh.
Allah dökme diyorum, sen hemen uçağı düşürdün yere. Allah.
Ne yapayım? Vazife işte.
Aman aman dikkat. Askerlere hemen teslim et gel. Ama acele etme istersen, yine hemen dediğime de bakma sen. Usta sen askerlerin araçlarını nereye götürüyorsun?
Hastaneye işte.
Hastanede ne işi var onun ya? Hastanede ne işi var?
Şaka yapıyorum.
Karargaha götüreceksiniz.
Tamam işte.
Dönün gelin buraya.
Karargah neredeydi ki?
Ya usta bu sizin şirket vallahi billahi bir acayipmiş ya. Getirin bak karargah burası, gelin gelin. Araçları ben mi taşıdım siz mi taşıdınız anlamadım vallahi.
Burada kalsın artık, ne yapacak? Duracak yer mi yani? Çok korkuyorum.
Tamam, teşekkür ederiz usta.
Rica ederiz. Şimdi şunları şuraya koyalım. Bay bay, ben gidiyorum.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz usta, bay bay.
Bay bay, görüşürüz.